Sevgili seyirciler merhaba. Bir İşkolik programına daha hoş geldiniz. Ben Selin Ceylan. Bugünkü konuğumuz eski TÜBİTAK ve tenmak Başkan Yardımcısı, Bilim Kurulu üyesi, TÜBİTAK Başkan Danışmanı Doktor Orkun Hasekioğlu bizlerle. Hoş geldiniz Orkun Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun.
Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ee, evet, e, ben e, bin dokuz yüz seksen yılında e, Türkiye'de liseyi bitirdim. E, Fen Lisesi. E, o zaman Ankara Fen Lisesi ama tek Fen Lisesi olduğu için Fen Lisesi diye geçiyordu. E, o zaman tabii anarşi dönemiydi. Hacettepe Tıp Fakültesi'ne başladım. Fakat e, anarşi dönemi olduğu için bir burs imkanı oldu. Yurt dışına çıktım. Yani seksen ile iki bin yedi yılları arasında Amerika'daydım. E, orada yüksek lisans ve doktora e, çalışmalarını Caltech ve R P I'da e, tamamladım. E, daha ziyade e, haberleşme, sinyal işleme, askeri e, haberleşme e, sistemleri üzerineydi. E, ve daha sonra iki bin yedi yılına kadar e, orada e, farklı alanlarda, farklı bölgelerde çalıştım. New York'ta bulundum, Kaliforniya'da bulundum. En son Kuzey New York'taydık. E, General Electric Ar-Ge merkezi var, orada çalıştım. Kendi girişimlerimiz oldu. E, elektronik malzeme üretimi üzerine, e, danışmanlık, mühendislik danışmanlık hizmetleri üzerine. Ve oradaki e, ekibimiz e, iki bin yedi iki bin onlu yıllarda önemli bir kısmı e, Türkiye'ye döndü. Ben de o sıralarda e, Türkiye'ye geldim. Bir teveccüh vardı o yıllarda Türkiye'ye. Ve şimdi e, bu ekibimizin e, önemli bir kısmı e, Türkiye'de e, askeri teknolojileri e, sektöründe e, önemli yerlerde e, yönetici kadrolarında e, bulunuyorlar. Ben de o hevesle e, Türkiye'ye döndüm. E, bir teknoloji e, merakım vardı. Zaten hani Amerika'ya e, gitmemizin sebebi e, bu e, Türkiye'deki e, durum, e, o zamanki e, e, terör durumu ve e, aynı zamanda da işte teknoloji ihtiyacıydı.
Hı hı.
E, bunun üzerine döndük. E, iki oğlum ol-, oldu orada. E, e, bir tanesi orada kaldı. Bir tanesi şimdi bizle beraber. İkisi de mühendislik alanında e, çalışıyor şu anda.
Çok güzel. Peki neden bu mesleği tercih ettiniz?
E, yani dediğim gibi biz e, aileden esasında e, mühendisliğe ve teknolojiye e, hevesli bir e, aileyiz. E, annem e, doksan beş doksan altı yaşlarında Türkiye'nin ilk e, kimya mühendislerinden diyebiliriz.
A, süper.
E, ailece böyle bir e, hevesimiz vardı. E, kardeşlerim de hepsi e, mühendis, çocuklarımız e, mühendis.
Hı hı. Çok güzel.
E, yani e, insanlığa e, ve Türkiye'ye e, hizmetin bu şekilde olabileceğini, e, bilhassa e, kritik teknolojilerde, e, savunma sanayi olsun, e, sağlık e, teknolojileri olsun, e, enerji sektörü olsun, e, bu alanlarda önemli e, e, teknolojileri ve endüstriyel alanları tespit edip e, bunları e, Türkiye'ye kazandırmak e, ve ticarileştirmek e, üzerine e, çalışıyorum şu anda.
Hı hı. Çok güzel, süpersiniz. Peki, e, verdiğiniz hizmetlerden biraz daha detaylı bahseder misiniz? Çalışmalar neler?
Tabii e, şimdi TÜBİTAK esasında bu tür çalışmaları takip etmek ve yapmak için çok e, güzel bir tecrübe alanı oluşturdu benim için. Hem TÜBİTAK hem e, TENMAK.
Hı hı.
E, TENMAK'ta biliyorsunuz Türkiye Enerji Nükleer Madencilik e, Araştırma Kurumu, TÜBİTAK'a benzer. Fakat çalışma alanları biraz farklı. Enerji Bakanlığı'na bir, bağlı bir e, kuruluş. E, TÜBİTAK'ta altı binden fazla bizim çalışanımız ve bunların büyük çoğunluğu araştırmacı, her alanda çalışıyorlar ve teknoloji üretiyorlar. Bu ortamda çalışmak bana da farklı teknolojilere ulaşma ve öğrenme, geliştirme imkanı verdi. Benim ilgi alanlarım bahsettiğim gibi şu anda enerji ve sağlık sektöründe. Sağlık alanında hesaplamalı ilaç geliştirme deniyor. Computational Drug Discovery diye geçiyor. İlaç geliştirme sürecini kısaltan, bunu hesaplamalı olarak yapan bir süreç, bir araştırma alanı. Normalde bir ilacı geliştirmek biliyorsunuz çok pahalı ve uzun. Yani iki buçuk, iki, iki buçuk milyar dolar tutuyor. on on iki sene değişik faz çalışmalarıyla beraber süren pahalı bir süreç. Bu süreci kısaltmak için e, hesaplamalı olarak bir e, ilaç molekülünü e, tasarlayabiliyorsunuz. Bu ilaç şirketleri için çok önemli ve faydalı bir e, alan. E, diğer bir alan da e, enerji. E, e, dördüncü nesil e, nükleer teknolojiler, e, enerji üretimi biliyorsunuz e, e, Türkiye'nin cari açığının önemli bir kısmı e, altmış milyar, bazen yetmiş milyar e, dolayında e, cari açımız bizim e, enerji e, ve fosil yakıtların e, e, satın alınmasından dolayı oluşuyor. E, biz cari açımızı e, e, ucuz ve güvenilir bir enerji kaynağı e, kendimiz oluşturabilirsek e, Türkiye'nin ekonomisine çok büyük hizmette bulunacaktır. Bir diğer çalışma alanım da bu. Ama bu sırada e, tabii farklı TÜBİTAK'ın e, iç yapısının gerektirdiği e, kuantum teknolojileri, kuantum hesaplamaları e, ve navigasyon sistemleri vesaire bu alanlara da e, <laughs> farklı zamanlarda e, dokunuyoruz.
Çok güzel, başarılarınız daim olsun Orkun Bey.
Teşekkür ederim.
Peki sizi meslektaşlarınızdan ayıran özellikleriniz nelerdir?
Ee, yani herkesin tabii kendine göre öne çıktığı, iyi olduğu alan vardır.
Hı hı.
Fakat ben yani kendimi şöyle görüyorum. Teknolojiye çok meraklıyım.
Hı hı.
Bilhassa insanlığa fayda verecek
Hı hı.
ve ileri aşamada ama aynı zamanda da uygulamaya da yakın, ticarileşmeye yakın teknolojilerin tespitinde e, kendime yani rol alacak şekilde e, görüyorum.
Hı hı. Hı hı.
E, TÜBİTAK'ta yaptığımız çalışmalar da yani başkan yardımcılığının sırasında hem uluslararası ilişkilerden sorumluydum hem de enstitülerde, TÜBİTAK enstitülerinde yapılan e, araştırmalardan sorumluydum. Dolayısıyla bu da e, e, hem dünyada hem Türkiye'de e, ileri teknoloji alanında yapılabilecek e, çalışmalara ulaşmama ve bunları öğrenmeme e, fayda verdi.
Hı hı. Çok güzel. Peki geleceğe dair de konuşacak olursak hedefleriniz ve planlarınız nelerdir?
Ee, geleceğe dair e, tabii e, benim aşağı yukarı e, bin dokuz yüz seksen lise mezuniyetinden sonra lisans e, seksen üç seksen dört o zamandan beri çalışıyorum. E, yani bunun e, otuz yıla yakını e, Amerika'da oldu. E, üniversite e, çevresinde ve e, diğer e, özel sektörde e, çalışmalar var.
Hı hı.
Bu çalışmalarda elde ettiğim tecrübeyi e, ve gördüğüm teknolojileri e, insanlığa hizmet edecek şekilde e, ticarileştirme benim e, geleceğe dönük hedeflerim arasında.
Çok güzel. Peki kimler bu mesleği yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmalılar?
E, yani e, bu mesleği yapacak e, insanların e, biraz e, araştırmaya, e, yeni şeyler öğrenmeye, yeni bilgiler e, öğrenmeye ve bunları somut teknolojiler haline çevirmeye meraklı olması e, gerekiyor.
Hı hı.
E, Onun haricinde e, bence e, en büyük etken e, insanların motivasyon sahibi olması e, ve e, yani ben bu işi yaparım yapamam şeklinde düşünmeyip e, özgüvenle e, e, ve e, niyetlerini de yani insanlığa ve ülkemize hizmet edecek e, şekilde e, düzelterek e, bu işe girişmeleri e, bence e, yeterli.
Hı hı. Çok doğru, çok haklısınız. Çok keyifli bir sohbetti Orkun Bey. Ağzınıza sağlık. İyi ki geldiniz. Sizi tanımak çok güzeldi.
Teşekkür ederim.
Ee, ama programımızın sonuna yaklaşırken izleyicilerimize son sözleriniz nelerdir?
Ee, söyleyebileceğim e, insanlığa ve e, ülkemize e, yardımcı olabilecek e, kendi kapasiteniz içinde ne yapabiliyorsanız, e, bu illa bilim ve teknoloji olması şart değil. E, fakat e, insanlığın e, ve ülkemizin e, bir kademe daha e, refah seviyesi içinde yaşaması, huzur içinde yaşaması için e, elinizden geleni bulunduğunuz e, imkanlar ve çerçeve içinde e, yapmaya çalışmanızı temenni ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun Orkun Bey. Sevgili seyirciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Sevgili Doktor Orkun Hasekioğlu bizlerleydi. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.